Hepinize selamlar sevgili dostlar. Bugün hepinizin çok beklediği ve çok istediği GeForce Now'ın Türk serverında oyun testine bakacağız. Bugünün tarihi on beş Mart Pazartesi. Şu anda bakıyorum saat üç yirmi iki. Ee, bundan beş dakika önce GeForce Now'a girdim. Yani bu saatte dört yüz kırk sekiz kişi vardı. Pardon, on dakika önce. on dakikada bu kadar, yaklaşık altmış yetmiş kişi inebildi daha. Bekliyorum bakalım. Yani anlamış olduğunuz üzere ben de ücretsiz versiyonunu kullanıyorum tabii ki de. Aslında videoyu direkt gece on ikide serverlar açılır açılmaz çekecektim. Ama giremedim. Yani sıra bekleyeyim değil, hiç giremedim. Full doluydu. Sıra beklemeyi bırakın. Yani ekranda üç yüz beş yüz kişi yazmıyordu. Bu videomuzda bilgisayar testini yapacağız. Atacağım diğer videoda da, e, telefon testini yapacağız. Şimdi dilerseniz bir internetimize bakalım. Kaç megabit alıyoruz? Benim internet paketim elli megabit. Gördüğünüz gibi şu an elli megabit alıyorum. Zaten Türkiye'deki birçok, e, kullanıcının internet yaklaşık on altı megabit, yirmi megabit, yirmi dört megabit civarı alıyor. elli megabit Türkiye ortalamasının üstünde bir internet bile. Gördüğünüz gibi yedi nokta yedide upload hızımız. Bu internet hızında bakalım GeForce Now ne kadar kaliteli olacak. Ona bir göz atalım. Harika. İnternete bakarken çıkış yaptı kendi kendine. Şimdi en baştan sıra bekliyoruz. Mükemmel. Allah'ım, Allah'ım. İnternetimde şu an bir sıkıntı yok, görüyorsunuz. Niye böyle bir hata alıyorum? Hiçbir fikrim yok. Güzel. altmış sekiz kişi geldi bu sefer. Saat kaç bakalım? Saat üç buçuk şu an. altmış kişi var önümüzde. Saçım başımdan da kusura bakmayın. Gece gerçekten şu an geç bir saat. Arkadaşlar sonunda girebildim. Saati gösteriyorum şu anda size. Saat üç otuz sekiz. altmış kişi ortalama kaç dakika bekledik? on dakika. altmış kişi on dakikada bekledik ama unutmayın ki şu an saat üç buçuk. Gecenin bir yarısındayız. Yani bunu siz, e, öğlen ya da akşamüstü oynamak istediğinizde, ücretsiz olarak oynamak istediğinizde bu imkansız. Yani en az bir buçuk saat en az beklemeniz gerekiyor.
Bilmiyorum, belki daha fazla da bekleyebilirsiniz. Evet sevgili dostlar, oyunumuz açıldı. Hemen bakıyoruz. Şu an hiçbir sıkıntı yok gibi gözüküyor. Yani, e, oyunu kendi bilgisayarıma indirmişim de kendi kendim açmışım gibi gözüküyor. Görüntüde hiçbir sıkıntı yok. Siz de görüyorsunuz zaten. Evet arkadaşlar, oyun açıldı. Ancak bir saatlik oynama sürem olduğu için bunun on beş dakikasını kullanacağım. Diğer oyunların da testini yapmak için. Hemen şöyle bir savaş girelim hızlıca.
<laughs> Başardılar. Ha
Ne alaka anlamadım. Geçen sezonun şeyi.
Ben varken kimse döngüden
Ne alaka hiç anlamadım arkadaşlar. Ama şu an görüntü aşırı aşırı iyi. Hiç beklemiyordum böyle. Süper kahramanlar gelmiş bu arada. Hemen şuradan ayarlarımızı. Normalde yapamıyoruz ama buradan hemen ne yapalım? iki yüz kırk yapalım. Hocam yüksek yüksek destansı. Fulle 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 fulle. Başka ne var? Dikey senkronizasyon kapalı. Hareket bulanıklığı kapalı. F P S'i göster açık uygula. Süre bitiyor hocam. Süre bitiyor çabuk. Oy. Fortnite'ı ilk defa böyle görüyorum arkadaşlar. Destansı da menü bile çok değişik lan. Hocam süre az süre ya. Hadi biraz biraz hızlandıralım ya. beş dakika gitti şu an süreden. Hatta ne beş dakikası, on dakika gitti. Aha. Oho hocam. Bu ne böyle? Oyunda doksan üç kişi kalmış, biz ancak. Yalnız bir şey diyeyim mi? Yok böyle bir grafik. Ne böyle bir grafik var. F P S niye o kadar düşük yalnız? Uf. Yere inince düzelir F P S şimdi. Umarım. F P S kilitledim mi ben ya? Yok, kilitlemedim. iki yüz kırk F P S. Dikey senkronizasyon kapalı. Ne ya? Düşürelim hocam. Yüksek yapalım. Çok fena bir gecikme var şu an. Çok çok fena. İnternetim mi gitti? Yo, internetimde de bir sıkıntı yok.
Şu an oynayamıyorum yani. Bilmiyorum siz ne kadar iyi görüyorsunuz ama zaten yukarıda da görmüş olduğunuz gibi, e, internet şeyi gözüküyor. Ayarları düşürelim hocam. Ayarları düşürmek ne alaka diyebilirsiniz ama, e, ayarları düşürürseniz daha az internet gidiyor. Daha az internet giderse, yani oyun daha az internet kullanırsa gördüğünüz gibi gecikme daha az yaşanıyor. Şu an bir gecikme var sevgili dostlar ya. Yani, e, belki sıradan bir insanın fark etmeyeceği bir gecikme ama böyle online oyunlar oynuyorsanız gamerların, oyuncuların hissedeceği bir gecikme var. Milisaniyelik. Ayarları biraz daha düşürelim. Şunu da kaç yapalım? yüz altmış F P S mi? Hocam ortadaymış ayarlar, daha ne kadar düş. Hadi bakalım en aşağı indirdik, tamam mı? Uygula dedik. Evet, bu benim Fortnite'ım. Benim oynadığım her zamanki <laughs> Fortnite bu. Ama yani hocam böyle bile yüz yirmi F P S sabit alamıyorsan yazıklar olsun sana. Bakar mısınız şuna? En düşükte bile ha. Yo, gene sabit değil ki. En düşük ayarlarda bile sabit yüz yirmi F P S alamıyorsunuz. Ama gecikme şu an yok. Şöyle göstereyim. Milisaniyelik bir gecikme var gene. Şu an biraz daha iyi. Ama ben bunu nasıl oynarım biliyor musunuz? Şöyle. Ee, bunu altmış F P S yapalım. Aç hocam, aç aç aç. Herhalde yüksek ayarlarda da altmış F P S verir be. Hı, yarabbi şükür. Şey yaparsak peki şöyle şunu yüz yirmi yaparsak kaç veriyor? yüz F P S veriyor. Aynen. Ama arttırdığınızda, ee, şeyi, F P S ayarları falan arttırdığınızda gecikme hissediliyor. Önemli derecede hissediliyor hem de.
Ben o yüzden bir de altmış F P S alıyorum. Bu arada, e, internetiniz kötüyse eğer ayarlarını da yapabilirsiniz. Onu da göstereceğim sonrası. Şöyle biz buradan devam edelim. Oynanır mı? Ee, şu an online bir oyun oynanmaz. Yalan söylemeyeyim size. Yani o gecikmeyi ben hissediyorum. Eminim birçoğunuz da hisseder yani. Siz dersiniz ki grafik benim için önemli değil. Hemen onu da halledelim. Düşürelim grafikleri. Kenar yumuşatma açık olsun canım. En düşük yapalım. Şu an bir gecikme az. Daha azaldı gecikme. Yani dediğim gibi şey demeyin böyle. Hocam grafiklerle ne alakası var falan filan demeyin. Gerçekten alakası var bu arada. Ara sıra oyunun kasmalarını, droplarını görüyorsunuz zaten. Şimdi siz, ee, ekrandan izlediğiniz için gecikme ilk başta sizde anlaşılmaz. Ben anlayabiliyorum gecikmeyi. Nasıl anlayabiliyorum? Ben mouse çevirdiğimde milisaniyelik de olsa bir gecikme yaşanıyor. Ama siz izlerken hiçbir gecikme yokmuş gibi izliyorsunuz. Şimdi şöyle de bir sıkıntı var sevgili dostlar. Ben, ee, GeForce Now'ın kendi uygulamasından ayarlarını, yani bitrate hızını düşürürsem gecikme çok çok daha azalacaktır. Ben onu düşürdüğüm anda zaten oyun oynanılabilir hale gelir. Yani gördünüz, oyunda herhangi bir sıkıntı yok. Oynanılabilir mi? Oynanılabilir. Ben şimdi oyundan çıkıp size GeForce ayarlarını göstereceğim. Nasıl donmadan, nasıl kasmadan oynayabileceğinizi. Ulan o kadar zor girdik, şimdi oyundan çıkması da yemin ediyorum canımı yakıyor ama yapacak bir şey yok. Evet sevgili dostlar, şimdi geldik hesap değil ayarlar, pardon özür diliyorum.
Ayarlara girdik. Burada, e, sizin maksimum bitrate hızınız. Yani eğer oyununuzda takılmalar oluyorsa bu bitrate'i düşürebilirsiniz. on beş yaparsanız, yani benim için on beş iyi olacaktır mesela. Daha demin ki, e, kasmalara bakarak bunu söylüyorum. Gene on beş megabit, e, yetmediyse, hala oyununuz donuyorsa bunu, e, dokuz yüz p ya da yedi yüz yirmi p, bin iki yüz seksen yedi yüz yirmi çözünürlüğe getirerek kasmaları tamamen, e, engelleyebilirsiniz. Hadi o da mı yetmedi, hala mı kasıyor? Burada gelin otuz F P S yapın o zaman. E, bu arada bitrate hızını düşürürseniz görüntü kaliteniz de etkilenecektir bundan, haberiniz olsun. İnternet hızınız ne kadar yüksekse, mesela atıyorum internet hızınız elli megabit benimki gibi, on beş megabit bitrate hızı sizin için mükemmel olacaktır. Hemen ne girelim? Ee, bir de Watch Dogs iki girelim. Ne dersiniz? Hikayeli oyunlarda, böyle online olmayan oyunlarda diyecektim. üç yüz on bir kişi mükemmel. Ee, online oyun, olmayan oyunlarda oynamak bir tık daha kolay olabilir. Ee, gecikme olsa da çok sorun olmaz. Bakalım Watch Dogs'a ne zaman girebileceğiz? Şu an saat kaç? üç elli beş. Bakalım. Evet sevgili dostlar. Kaçta başladık? Ee, sıra beklemeye üç elli beşte başladık galiba. Yemin ediyorum gözlerim şişti ya. Şu an saat dört elli üç. Bir saat geçti. <laughs> Bir saat. Sırf Watch Dogs iki oynamak için. <laughs> Evet, şu an tam bir saat oldu. üç elli beş dedim. Şu an dört elli beş saat. Tam bir saatte giriyoruz bakalım. Hadi bismillah. Gamepad'imizi bağladık. Gamepad'de oynayacağız. Ee, GeForce Now ayarları şu an on beş bitrate'de. Evet arkadaşlar, bir saatin sonunda Watch Dogs'a girebildik.
And I thought maybe we should make it official.
Bir karıncalanma var oyunda. O da sanırım on beş bitrate oynadığımız için olabilir mi? Olabilir. Oyun ayarlarına bakalım hemen. Ayarlar nereden giriyor lan? Şuradan video. Hocam ultra'da yapmazsın be. Medium iyidir ya, medium.
Oh mis gibi ya. Ee, nasıl oynuyorduk lan Watch Dogs'u da oynamayalı o kadar zaman oldu ki ha.
Just keep moving, keep moving.
Bakın. Şu anda şöyle bir yere ateş edelim. Evet lan dur.
nine one one, state your emergency.
Fena değil aslında şu an. Ama droplar oluyor ara sıra. Ulan Watch Dogs'da nasıl oynandığını unuttum.
Police are on their way. Please remain calm.
Hadi çabuk çabuk çabuk. Yani on beş megabit şeyinde bitrate'inde oynamamıza rağmen bilmiyorum ya, beni aşırı derecede tatmin etmedi. Yani bir de insanların bunun için yetmiş beş lira verdiği düşünüldüğünde ve açıkçası şunu söyleyeyim. Ben, ee, GeForce Now'ın global sürümünü kullandım daha önce. Hatta yanılmıyorsam onlarda üç ay ücretsiz, e, kampanyası vardı. Ben globalde bundan daha iyi bir performans aldığımı hatırlıyorum. Ama şu an bir düzelme oldu sanki. Evet, şu an daha iyi ya. Bir de, e, bir de sevgili dostlar, şu anki kasmanın, dropların sebeplerinden biri de serverların açıldığı ilk gün.
Yeah, squad, stand by. We're swinging back around.
Eminim bir ay sonra böyle olmayacaktır. Bu sorun ortadan kalkacaktır.
I need help!
Ama gene kötü mü? Değil.
Squad, the suspect's gone.
Online rekabetçi oyunlar oynanır mı? Şu an için tavsiye etmiyorum. En azından biraz sürenin geçmesini bekleyin. Yani şöyle bir ay, iki ay. Ama hikaye modlu oyunlar oynanır mı? Kesinlikle oynanır. Şöyle de bir sorun var ki ben elli megabit internette oynuyorum. Çoğunuzun interneti eminim elli megabit bile değildir. Ama şu an bayağı memnunum ya. Bayağı oynanabilir yani şu an. Gönül isterdi ki yirmi bitrate'de oynayabileyim. Görüntüde hafif karıncalanma var. Siz de fark etmişsinizdir. Şöyle bir çıkalım. Evet sevgili dostlar, sonuca gelelim. Watch Dogs iki benden geçer not aldı. Yani on üzerinden değerlendirmem gerekirse on üzerinden yedi ya da sekiz, hadi yedi buçuktan sekiz olsun.
Yani elli megabit internette de biraz şey istersin ya. Şımartılmak istersin yani. Bir saat beklediğimize değdi mi? Değmedi <laughs> bence. Kusura bakmayın ama arkadaşlar saat beş olmuş ya. Yani şimdi bir sonraki oyunu şimdi bir sonraki oyuna geçelim diyeceğim. Siz bir saniye içerisindeki sonraki oyuna geçeceksiniz ama ben bir saat daha Witcher üç için bekleyeceğim galiba. <laughs> Hadi şimdi Witcher üçe geçelim. Evet arkadaşlar, şu an Witcher üç açılıyor. Saate bakabiliyor muyuz? Bilgisayardan göremiyoruz abi. Şuradan ben size söyleyeyim. Saat beşi yirmi geçiyor. Ee, Witcher üç için daha kısa bekledim. Yaklaşık bir on beş yirmi dakika falan bekledim. Ne yapacağız? Bunu yükle mi diyeceğiz? Ha. Şu an saniyede otuz megabit civarıyla indirme yapıyor. Bir de bunun indirmesini bekleyeceğiz. Bir de oyun süremizden gidecek bu da. Bu arada ben global sürümünde oyun indirmeye çalıştığımda yani oyun isterse elli gigabayt olsun, altmış gigabayt olsun üç dört saniye içerisinde iniyordu. Böyle bir sıkıntı yoktu global sürümde. Direkt indir diyordun, şak, oyun iniyordu hemen. Evet arkadaşlar, yaklaşık yedi dakikalık bir indirmeden sonra oyuna girebildim. Ancak şöyle bir şeyle karşılaştım. Ee, oyuna girdiğimde save dosyam nedense silinmiş. Ya umarım normal Steam hesabımdan da silinmemiştir. Vallahi çok büyük kavga çıkartırım. Yeni oyun diyeceğiz mecbur. Yani devam et yok. Evet arkadaşlar, Witcher üçe başlamış bulunmaktayız. Açıkçası şu an Witcher üç, e, Fortnite'dan da Watch Dogs'tan da
Mountain Pass is beautiful as ever.
daha oynanabilir duruyor. Bakar mısınız ya? Şu manzaraya bakar mısınız ya? Yalnız harbiden inşallah gitmemiştir save dosyam. Vallahi Nvidia'ya dava açarım burada ha.
Witcher müziklerinden telif yemiyorduk değil mi ya? İnşallah yemeyiz vallahi.
Old Witcher's fast asleep. Ciri's disappeared somewhere, of course. Guess she prefers practice to theory.
Hmm.
Time to wake. These.
Damn it.
Geç ya geç.
Jump. She's... Um, bring her...
Don't get mad at her.
Why the hell?
You like that.
Fine. Killing mon. I'll see.
You think drowners.
Maybe for.
Though in your.
<sighs>
Better not. Vesemir said if it does. <laughs> Exactly. So you. Come on, we'll practice with.
Shall we?
Of course.
To the bottom.
Hadi bakalım.
Maybe if you fall.
Lan hadi. Yani Witcher'ı GeForce Now'dan oynaması aşırı iyi bu arada. Onu da belirteyim. Watch Dogs, Fortnite falan hiçbir şey.
What did I tell you about breathing? Through your mouth, in rhythm with your steps.
Witcher benden şimdiden geçer not aldı.
Ciri, cut it out.
Ulan Witcher'ın nasıl uyandığını unutmuşuz ha.
Any...
I'm very by but
Young Blue... Hmm.
So you did the reading. Why not admit it right off?
never pounce on an.
Well, fine.
I
Stop. What do you think?
Should work on the basics. Even skilled masters need to hone the fundamentals, and Ciri's barely a novice.
Buraya geçiyorum çünkü direkt ee, oynanış kısmını göstermek istiyorum sizlere.
Draw your sword, Geralt.
Quick cuts. One, two, three.
Bu karıncalanmanın sebebi, tekrar edeyim, ee,
Strong. Give it all you got. Never lock your elbow when striking, young lady.
bitrate'den dolayı sevgili dostlar.
Now.
Position, Ciri.
Ben bunu bir yirmi yirmi beş bitrate'de oynasam büyük ihtimal böyle bir karıncalanma olmazdı.
Footwork. Remember.
Ancak ben e, tepkime süresini sıfıra düşürmek istediğim için, yani minimuma düşürmek istediğim için bitrate'i düşük oynamayı tercih ediyorum.
Flame by now. All right, Geralt. Come on. Damn it. See that, Ciri? Aard will knock anyone or anything.
Şeyde şöyle göstereyim sevgili dostlar, tepkime süresini. Bakın.
Time for Axii. Damn it. Hate this feeling.
Yani Witcher'da sıfır gecikme neredeyse.
Tomfoolery. Enough.
Witcher kesinlikle GeForce Now testinden geçti sevgili dostlar. on üzerinden dokuz dokuz buçuk veriyorum ben buna. Kesinlikle oynanabilir.
What the blazes are you doing?
Evet, bir de oyun içinde bakalım. Ulan Witcher oynamayı özlemişim yalnız ha. Vallahi. Kaçmayın lan.
Of course, when armies pass, necrophages follow. Let's go before any more show up.
Evet sevgili dostlar, Witcher testimizin de sonuna geldik. Evet sevgili dostlar, ufaktan bir toplayıp özet geçecek olursak GeForce Now testi genel anlamda bence gayet yeterli. Ancak şöyle bir sıkıntı var ki bir saat kesinlikle hiçbir oyuncuya yetmez. Keşke ücretsiz sürümü en azından iki saat olsaydı. Emin olun şu an birçok oyuncu çok daha mutlu olurdu. Beklemelerden bahsetmiyorum bile. Bu arada olumlu derken beklemeleri varsaymayarak olumlu dedim ben. Yani şurada üç oyunu toplamda yirmi yirmi beş dakikaya oynamışımdır, oynamamışımdır. üç saat kadar bekledim. Yani iki saat üç saat kadar bekledim. Bir saatlik oyun için üç saat değer mi derseniz yani hiç sanmıyorum. Bence değmez. Ama tabii ki de karar size kalmış. Lütfen GeForce Now hakkında, video hakkında yorumlarınızı yazmayı unutmayın.
Bir sonraki videoda GeForce Now mobil oyun, yani telefondan, eee, yapacağımız test olacak. Lütfen kanala abone olmayın. İstediğiniz bir içerik olursa da lütfen yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.